Yedi tansiyon hapı, kolesterol hapı derken biraz atıştırdık tabii.
Bir şey yemeden geldim.
Aa, iki kraker bilmem ne atıştırdım ama bunu içmedim.
Tamam, çikolata da sürerim anneciğim. Bir saniye.
Devlet ona göre karşılayacak.
Amiral oldu. Sağ ol. Merhaba. Nasılsın? Beraber asker de yaptık. O oldu mu? Ben bu sefer evet, tabii kilo almak istemiyorum. Sağ ol. Teşekkür ederim. Bak maşallah. Çok teşekkür ederim. Sen de ye biraz benim gibi hiç kilo almıyorsun.
Biraz biraz. Üniversite kapandı.
Bu maliyetler yani.
Beşiktaşlıyım. Malaka'dan U E F A'ya katıldım.
Arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün geçtiğimiz hafta Engelliler Haftası olduğu için onlarla her sene biz periyodik olarak buluşuyoruz. Ee, bir kahvaltı verelim dedik. Dertlerini, e, isteklerini, taleplerini hep birlikte paylaşalım istedik. Bu arada bu toplantıyı düzenlerken e, sosyal yardımlaşmadan e, Sabri kardeşimiz ve evde bakım hizmetlerinden e, hastanedeki e, değerli arkadaşlarımız da burada. Çünkü onlarla birebir engellilerimiz için de birebir uğraşıyorlar. Normal e, diğer vatandaşlarımızla uğraştıkları gibi. Onun için biz hep birlikte irtibat halinde oluyoruz. E, sizlerin e, huzurunda kendilerine bir kere daha yaptıkları başarılı hizmetlerden dolayı ve özverili çalışmalarından dolayı teşekkür etmek istiyorum. Bizler biraz sonra e, engelli arkadaşlarımız, ailelerimizi dinleyeceğiz. Tekrardan her yıl eksikleri, gedikleri kapatmaya ve onlara daha iyi hizmeti nasıl vereceğimizi tartışacağız. E, bu bağlamda bizleri yalnız bırakmayıp sizler de katıldığınız için sizlere de ayrıyeten teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Tamamıyla özel e, taksi kullanmak suretiyle bazı ihtiyaçlarını giderdiklerini söylüyorlar. Bu konuda bir çalışmamız olur mu?
Şimdi e, evet, bu konu e, son iki senedir bize hep iletilen bir konu. E, şimdi biz yeni yaptığımız yerlere muhakkak rampalı yapıyoruz. Diğer yerlerde de bize bildirilen yerlerin bazı rampalarını e, iyileştirme veya yeniden rampa yapma e, sistemiyle e, çalışıyoruz, hareket ediyoruz. Araç sistemini ben de çok istiyorum. E, çünkü engelli vatandaşlarımızın bir yerden bir yere ulaşması, hastaneye ve benzeri yerlere gidebilmesi için, ama belediyemizin içinde bulunduğu şartlar belli. E, bütün problemleri aynı anda çözemiyoruz. İşlemeyen, çalışmayan, sürekli arızada bulunan itfaiyelerimiz var. E, temizlik araçlarımız aynı durumda, bakım araçlarımız, sulama araçlarımız aynı durumda. Zaten aracımız yok. E, bunları yavaş yavaş e, aldığımız desteklerle, yardımlarla tamamlarken e, bu engelli aracını da tamamlamayı düşünüyoruz. Bazı şeylere zaman gerekiyor yani, zamana ihtiyacımız.
Başkanım gene biraz önce
Sizin de gördüğünüz gibi zaten kumlarla beton e, aynı seviye. Yani e, plajlarda pek bir sıkıntı yok. Ama tabii bazı yerlerde var. Çay bahçelerimizin rampalarını tamamladık mesela.
bir de tabelaların sakatlar da diye engelliler olarak değiştirilmesini talebinde bulundular.
Evet, e, Tabelaların nerede olduğunu tespitle şimdi sorarız, hemen onun gereğini yaparız. Yani e, elimizden gelen çalışmayı yaparız.
Bir de Başkan Bey çok ısıyla ilgili gelişmeleriniz nasıl yapıyor? Bu çok önemli.
Yeni yaptığımız her yere zaten artık ülkemizin koşullarında e, bunlar bu şekilde yapılıyor. Yeni yaptığımız her yere e, biz de e, özürlülerle ilgili, engellilerle ilgili tuvaletlerini de yapmış oluyoruz.
Ve buradan e, işaretlerin eksik olduğunu, e, ya, gelen yabancıların turizm birimlerinde nerede bulamıyorlar, göremiyorlar. Bunları çok görünür yerlerde olmasını talep ediyorlar. Bunları ayrıca belirtmek istiyorum.
Tabii yani o şeylerimiz var ama dediğim gibi e, olanak, olanaksızlıkların içerisinde hizmet vermeye çalışıyoruz. Mesela normal ayırabileceğimiz, ilçemize ayırabileceğimiz otopark çok az. Mesela engellilere ayrı otopark ayırmamız lazım ama zaten otoparkımız olmadığı için yeni hizmete soktuğumuz otoparklarda bunları belirterek, yerlerini çizerek zaten uygulamaya koyuyoruz. Önce iyi bir diyalog. Ve gördüğünüz gibi diyalogları biz ekipler halinde kurduğumuz için e, burada sıkıntı yaşamıyoruz yani. Emeği geçen bütün personelimize de teşekkür etmek istiyorum.
Bir de şunu sormak istiyorum. Ama yüz elli üç Erdek'te, Şebnem Hanım iki yüz yirmide engelli vatandaş olduğunu köylerde söylüyor. Bunlar maaş bağlanma veya buradaki arkadaşlar bilgi verirler mi acaba? İlçemizdeki durum, ekonomik durum nedir? Devletin bakışı veya e, en son durum nedir?
Şimdi çok kısa e, Sabri Bey de bu konu hakkında bilgi versin. Engellilerimiz için şu anda uyguladığımız e, maaş ve diğer hizmetler nedir diye.
Tabii başkanım. Tabii ki. Şimdi e, bizler Erdek Sosyal Yardımlaşma Vakfı olarak e, Erdek'teki, Erdek'e bağlı olan tüm e, birimlerde hizmet veriyoruz. E, vatandaş genelde bizim hizmet şeklimiz vatandaşın e, bize müracaatı e, ile alakalı. Fakat tabii ki gelemeyecek durumda olan vatandaşlarımızla ilgili e, akrabası olmasına da gerek yok. Herhangi bir komşusu ya da e, değerli muhtarlarımız aracılığıyla da müracaatlarını alabiliyoruz. E, şimdi biliyorsunuz engelli vatandaşlarımızla ilgili çeşitli yardım programları var. En e, önemli olanı, en önde geleni iki bin yirmi iki maaşlarıdır. iki bin yirmi iki e, sayılı kanuna göre engelli vatandaşlarımıza e, maaş bağlandı ve üç ayda bir bunların ödemeleri yapılıyor. Bunlar tabii ki bir sağlık e, raporu, e, öncesi, önce sağlık raporu çıkartılarak sonrasında e, tabii ki yoksullukları ve yaşam kaliteleri ölçülerek yapılıyor. Bunu halihazırda yıllardır zaten alan vatandaşlarımız var. E, top...
İsminizi alsaydık ben bağışlayın.
Tabii tabii. İsmim Sabri Keçici.
Keçeci.
Ya toplumumuzda bununla ilgili bir bilgi eksikliği olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Buyurun.
E, fakat yine de bizler hane ziyareti yapıyoruz. Sosyal inceleme e, görevlimiz var. Ev ziyaretleri yaptığımızda çevrede, köyde, mahallede bu konuda insanları bilgilendirmeye çalışıyoruz. Birebir karşılaştığımız kişileri e, direkt yönlendiriyoruz. E, yine belediye başkanlığımız aracılığıyla Şebnem Hanım da bu konuda bizlere yardımcı oluyor.
Netice itibariyle e, şu an dediğim gibi bu hali hazırda devam eden bir program. Fakat e, bunun dışında yani yeni müracaatlar alınabiliyor. E, dul bayanlara bir maaş programı başlattık biliyorsunuz. Bunların içerisinde engelli olanlar da var. Yani bizler Erdek'te e, kişilerin hanelerini ziyaret ederek, durumlarını yerinde görerek, e, bilgi eksikliği varsa bunu tamamlayarak, elimizden gelen gayreti göstererek insanlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Maaşlar e, biliyorsunuz e, asgari ücret düzeyi değiştiği sürece e, güncelleniyor ve bunlar e, sürekli olarak yenileniyor. Şu an e, kişilerin engel durumlarına göre e, altı yüzden dokuz yüze kadar varan üç aylık maaş ödemelerimiz var. Tabii ki bunlar kişilerin engel e, raporlarındaki engel seviyelerine göre değişmekte.
Yüzdelerine göre.
Evet. Ya mesela yüzde kırktan başlıyor bunlar, bunlar biliyorsunuz. Pardon. E, yani genel olarak söyleyebileceğim şey bu. Hani bu hizmetten faydalanamayan, bundan bilgisi olmayan olduğunu düşünmüyorum. Varsa da
Sayı verecek, sayı verebilir misiniz? Mesela ne kadar yaptınız, yapılıyor, olmuyor falan bölgemiz.
şimdi şöyle iki bin yirmi ikiler halen e, kaymakamlık bünyesinde mal müdürlükleri aracılığıyla müracaatlar alınmakta. O yüzden e, özlük dosyaları bizlerde değil.
Değil ama.
Fakat biz karar mekanizmasındayız. Bu yılın sonunda tam anlamıyla sosyal yardımlaşma vakıflarına geçecek bu hizmet. O zaman tabii ki bir envanter çıkarılabilir. E, yani sağlıklı olmasa da e, bin civarında bundan faydalanan olduğunu biliyoruz. Mal müdürlüğü aracılığıyla görüştüğümüz.
Bini bölgemizde.
Hı hı. Evet. Ama asıl sağlıklı rakamı e, mal müdürlüğünden sizler alabilirsiniz. Bölgemizden o anlamda verildi insanlara.
Ama yani hiçbir işe yaramamış.
Şimdi şöyle, e, uygulamada aslına bakarsanız şöyle, kişi engelli olduğu için bankamatiği kendisi kullanmıyor. Mesela bir oğluna ya da bir tanıdığına veriyor. Şifresini de paylaşıyor bildiğim kadarıyla ve maaşı kendisine o şekilde götürülüyor. Şimdi şöyle, postaneler eğer ki talep edilirse bu maaşları kişilere ellerine evde teslim edebiliyorlar. Böyle bir uygulama da var. Hani vatandaş ben gelemiyorum, bankamatik de kullanmak istemiyorum ya da bilmiyorum derse eğer, postane evlerinde kendilerine teslim ediyor bu maaşları. Hani bundan da bilginiz olsun. Bununla ilgili bir sıkıntı yok.